Welcome to the FIFA Club
FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda ilk finalist bu gece belirlenecek.
Fans.
Yeni formatıyla ilk kez düzenlenen turnuvada Brezilya temsilcisi Fluminense ile İngiliz ekibi Chelsea yarı finalde karşılaşacak. New Jersey'deki 82 bin seyirci kapasiteli MetLife stadında oynanacak maç saat 22'de başlayacak. Son dörtte Avrupa dışından tek takım olmayı başaran Fluminense, önceki turlarda Inter ve El Hilal'i eledi. Sambacıların 40 yaşındaki kaptanı Thiago Silva da özel bir buluşmaya hazırlanıyor. Yıldız stoper, 4 yıl forma giydiği Chelsea'den ayrıldıktan sonra eski takımına ilk kez rakip olacak. Yoluna devam eden tek İngiliz takımı Chelsea ise Benfica ve Palmeiras'ı eleyerek yarı finale yükseldi. İkinci yarı finalist yarın belli olacak. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Paris Saint-Germain'le Arda Güler'le Real Madrid yarın saat 22'de karşılaşacak. FIFA Kulüpler Dünya Şampiyonu pazar günkü büyük finalde kupasına kavuşacak.